Aşağıda periyodik tabloda farklı element sınıfında olan elementlere ait bölmeler farklı renklerle boyanmıştır. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen bakalım biz. Burada mavi renk ile gösterilen alanlar metal elementlere ait. Burada metaller var. Bu kırmızılar ise ametaller. Yeşiller ise yarı metaller. O halde bakalım şimdi. bir. Mavi ile boyanan elementler ısı ve elektriği metaller, yeşil renkli gösteren yani yarı metallere göre daha iyi iletirler. Doğru. Metallerin ısı iletkenlikleri oldukça fazla diğerlerinden. İkiye bakalım. Kırmızı ile boyanan elementlerden bazıları oda sıcaklığında gaz haldedir. iki. Yani ametaller. Ametaller oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde bulunabilirler. Doğru, bazıları dediği için. Üçe bakalım. Yeşil ile boyanan elementler bazı özellikleri kırmızı ile boyanan elementlere benzer. Yarı metaller bazı özellikleri bakımından metallere, bazı özellikleri bakımından kırmızı olan ametallere benzer. O halde bir, iki, üç doğru. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki maddelerde değişimler tanecik modelleri ile gösteriliyor. Bu değişimlerin hangilerinde madde kimliğinde değişme olmuştur? Madde kimliğinde değişme olmuşsa yani bize neyden bahsediyor? Kimyasal bir değişimden bahsediyor. Bakalım şimdi. Burada şu moleküller arasındaki bağlar kırılmış ya da bağlar kopmuş ve bu atomlar arasında yeni bağlar oluşmuş. Bağ kırılımı, bağ oluşumu söz konusuysa bu bir kimyasal değişim. İkiye bakalım. Burada tanecik yapısı ne yapmamış? Değişmemiş. Bağ kırılımı da yok, bağ oluşumu da yok. O halde bu kimliğini değiştirmez ya da kimyasal bir değişim olmaz. Üçe bakalım. Yine burada buradaki tanecikler arasındaki bağlar kopmuş ve aralarında yeni bağlar oluşmuş. Bağ kırılımı, bağ oluşumu varsa bu da madde kimliğinde değişim olmuş. Zaten bu tanecikle bu tanecik birbirinin aynısı değil. O halde cevabımız bir ve üç olmalı, D seçeneği. Aşağıdaki periyodik tabloda bir element sınıfındaki elementler boyanarak gösterilmiştir. Buna göre boyanarak gösterilen elementler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bakalım, bu kırmızılar ametaller.
O halde bakalım. Üzerine gönderilen ışığı yansıtmazlar. Evet, ametaller parlak olmadıkları için üzerine gelen ışığı yansıtmazlar. B'ye bakalım. İşlenerek tel ve levha haline getirilebilirler. İşlenerek tel ve levha haline getirilebilenler metaller ve yarı metaller, ametaller için söz konusu değil. C'ye bakalım. Oda sıcaklığında sıvı olanlar vardır. Evet, ametaller oda sıcaklığında katı sıvı gaz halde bulunabilirler. D'ye bakalım. Periyodik tablonun tüm periyotlarında bulunurlar. Evet, birden yediye kadar bütün periyotlarda ametallere rastlamak mümkün. O halde cevabımız B seçeneği. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım, kırmızı lahana küçük parçalar halinde dikkatlice kesilip bir kaba konularak üzerine sıcak su dökülür. Hazırlanan karışımın sıcaklığı oda sıcaklığına gelinceye kadar bekletilir. Karışım soğuduktan sonra bir süzgeç yardımıyla lahana yaprakları süzülüp kırmızı lahana suyu elde edilir. Kırmızı lahanadan elde edilen çözeltinin rengi ortamın asitik ya da bazik oluşuna göre değişir. Normal lahana çözeltisinin rengi mordur. Ortamın asitik olması durumunda kırmızı lahana suyunun rengi kırmızıya dönüşürken bazik ortamlarda mordan maviye ve bazikliğin artması durumunda da yeşile dönüşür. Bakalım bir. Kırmızı lahana suyu doğal bir belirteçtir. Evet, doğal yollarla da oluşturulmuş zaten. İkiye bakalım. Kırmızı lahana suyunun rengini yeşile dönüştüren çözelti, yani baz bir çözelti, maviye dönüştüren çözeltiye göre daha kuvvetli bir bazik, bazik özelliktedir. Evet, pH'lar yediden on dörde doğru gidildikçe bazik özellik artar. O halde doğru. üçe bakalım. Zayıf asitik özellikteki bir çözeltinin bir miktarı kırmızı lahana suyunun içine dökülürse lahana suyunun rengi maviye döner. Şimdi zayıf asit arıyoruz. Yani şurada asitler arayalım. Burada da maviye dönmesi mümkün değil. Çünkü mavide dönebilmesi için baz olması lazım. Zayıf asitler mavi renge dönüştürmezler. O yüzden cevabımız bir ve iki olmalı. A seçeneği. Aşağıda K, L, M çözeltilerinin pH değerleri verilmiştir. Bu çözeltiler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım pH iki buçuk ise yediden küçük olanlar asit. on üç yedi ile on dört arasında olduğu için baz. M çözeltisi de yine asit. Ama K ve M arasında kıyaslama yaparsak K çözeltisi M'ye göre daha kuvvetli bir asit.
Şimdi bakalım. A. K çözeltisi içine daldırılan mavi turnusol kağıdı kırmızıya döner. Evet, asitler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Doğru. B'ye bakalım. L çözeltisi insan vücudunu tahriş edebilir. Bazılar güç kuvvetli bazlar insan vücudunda tahribata neden olabilirler. Doğru. C'ye bakalım. K ve M çözeltisi bir kap içerisinde karıştırıldığında tuz ve su oluşur. K'de M'de asit çözelti. Asit çözeltiler bir araya gelip tuz ve su oluşturmaz. Tuz ve su oluşturabilmesi için asit ve baz tepkimesi olması gerekiyor. O yüzden C yanlış. D'ye bakalım. L çözeltisi üzerine bir miktar su damlatılırsa çözeltinin pH değeri azalır. L'nin pH'i on üç. Üzerine bir miktar su yani nötr olan yedi damlatılırsa çözeltinin pH'i on üç ile yedi arasında olur. Yani azalır. Doğru. O halde yanlış olan ifademiz C seçeneğinde verilmiştir. Haberde verilenlerden hareketle bir, iki, üç çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Adıyaman'da on öğrenci zehirlenme şüphesiyle hastanelik oldu. Adıyaman'da altıncı sınıfa giden bir öğrenci evden getirdiği tuz ruhu ve çamaşır suyu ile teneffüste sırasını temizlemek istedi. Öğrencinin döktüğü temizlik ürünlerinin karıştırılmasıyla ortaya çıkan gazdan on kişi on arkadaşı etkilendi. Öğretmenlerin fark etmesi üzerine okula çağrılan sağlık ekibi öğrencileri zehirlenme şüphesiyle hastaneye kaldırdı. Öğrenci tuz ruhu yani asitle baz getiriyor. Bunların tepkimesi sonucu açığa bir gaz çıkmış ve bu gazdan da bazı öğrenciler etkilenmiş. Bakalım şimdi. Temizlik ürünlerinin birbirine karıştırılması sağlık sorunlarına neden olabilir. Evet, doğru. İkiye bakalım. Asit ve baz içerikli temizlik malzemeleri arasında kimyasal tepkime gerçekleşti ve gaz açığa çıktığı için on arkadaş etkilenmiş. O yüzden kimyasal tepkime gerçekleşir. Doğru. Üçe bakalım. Temizliğin daha etkili olması için temizlik malzemeleri birbirine karıştırılabilir. Eğer karıştırılırsa işte olumsuz durumlar ortaya çıkabiliyor. O halde ulaşılabilir cevabımız bir ve iki C seçeneği.